Bekir Bey, önce kendinizden bahseder misiniz? Daha sonra da Anadolu Adliyesi'nde hakim Hakime Hanım'ın hayatını kurtarmışsınız. Bu olay hakkında detay verirseniz seviniriz.
Tabii. Öncelikle selamünaleyküm. Ben Bekir, otuz yaşındayım. Malatya Battalgaziliyim. Ee, cezaevinden tahliye edildikten sonra denetimli serbestlik aracılığıyla adliyede çaycı olarak görevlendirildim. Ee, olay sırasında hakim hanıma çay vermek üzereydim. Ee, kapıya vardığım zaman içeriden silah sesi duydum. Bir el. Ee, kapıyı açıp elimdeki çay tepsisini yere fırlattım. Ee, savcı bey beni görünce afalladı. Ben elindeki silahı direkt kendime attım. Elindeki silahı aldıktan sonra özür dileyerek savcı beye birkaç tane vurmak zorunda kaldım. Elindeki silahı bırakması için. Ee, böyle oldu. Pişman değilim. Kadına şiddete hayır. Ee, ülkemizin artık bunları aşması gerektiğini düşünüyorum. Bir kadın sizin anneniz de olabilir, kardeşiniz de olabilir. Yani bunları artık aşmamız gerektiğini düşünüyorum.
Daha sonradan e, odaya kimler geldi olay anından hemen sonra?
Ee, Murat abi var, bizim jandarma komutan. Orada görevliydi. Bir, o da mahkum getirmişti. Mübaşir vardı bir tane, Mehmet dayı. O da geldi. Bunları hatırlıyorum.
Daha sonradan polis ekipleri intikal etti mi?
Zaten içeride polisler var. Jandarma komutan geldiği için onun arkasında da birkaç tane işte uzman çavuştu, normal askerlerdi. Birkaç kişi vardı.
Anladım. Biz de size teşekkür ediyoruz bu hassasiyetinizden dolayı.
Rica ederim.